Güzel tecrübe aslında canlı yayın yapmak. Biz de deneyelim bakalım, birkaç canlı ders anlatırsak faydalı olacağını düşünüyorum. Her şey güzel. Hasta değiliz. İnşallah daha güzel olur. Güzel bir... Bilmiyorum, eskiden canlı yayın yapamıyorduk ama şimdi Instagram'ın da canlı yayın şeyini yayın olması nedeniyle güzel bir yayın olacak inşallah. Biz de burada bazı matematiksel şeyler paylaşalım. Güzel olur inşallah. Herkese Mustafa Hoca ile matematik derslerini takip edin. Artı bunlardan başka şey var. İstediğiniz, anlatılmasını istediğiniz konuları da bir şekilde bana yollayın WhatsApp'tan vesaire, çeşitli yerlerden yollayın. Twitter'dan, bütün sosyal mecralarda varız. İnşallah güzel olur. Kendinize iyi bakın. Mustafa Hoca ile beraber kalın.